Fransızca nasıl öğrenilir? Şimdi Fransızca öğrenmek herhangi bir dil öğrenmekten farklı bir süreç değil. Gerçekten değil. Sadece bazı diller kolay öğrenilir. Bazı dillerde daha çok zor e, öğrenilir. Mesela benim için Çince biraz zor olur. Yani alfabesi daha farklı, e, tonları var falan filan. Bana göre en önemli şey odaklanmaktır. Yani Fransızca öğreneceksiniz. Fransızca için lütfen vakit ayırın. Yani her gün zaman ayırın, e, bir şey yapın. Mesela sabah uyanırken on beş dakika Fransızca okuyun. E, podcast dinleyin. Yani her gün böyle bir şey yapmak lazım. İkinci şey, doğru alışkanlıklara sahip olmaktır. Bu ne demek? Yani doğru şeyler yapmak ve e, sabit bir şekilde, kalıcı bir şekilde her gün yapmak. Mesela her gün e, trafikte podcast dinlemek, e, aynı zamanda her gün kitap okumak. Yani böyle aynı şeyler yaptıkça e, beyin daha kolay alınıyor o sürece ve siz daha kolay ya- yapacaksınız. üç. Hedefiniz nedir? Gerçekten hedefinizi bilmeniz lazım. Mesela ne için Fransızca öğreniyorsunuz? İş, iş mi için? Ee, arkadaş edinmek için mi? Yani gerçekten bilmeniz lazım. Ona göre doğru şeyler yapmanız lazım. Mesela iş için Fransızca öğreniyorsanız daha formel bir şekilde dil öğrenmeniz lazım. Mesela e, YouTube'da birkaç e, program izleyebilirsiniz. E, yani güzel Fransızca konuşuldu diline e, alınmanız lazım ve öğrenmeniz lazım. dört. Zevk alıyor musunuz? Gerçekten zevk almadan dil öğrenilmez bence. O yüzden e, sürece daha çok e, zevk alıcı bir şekilde e, alınmanız lazım. Mümkün olduğunca eğlenerek öğrenmeniz lazım. beş. Fransızca arkadaşlarınız var mı? Yoksa kimle konuşacaksınız? Gerçekten e, arkadaş yapmak önemli bir şey dil öğrenince. Çünkü bu arkadaş size yardım edecek. Hem motivasyon e, edici bir şey, hem de size yardım eder e, eminim. E, ve be- beyin zaten böyle oluyor. E, yani sosyal bir ortamı olmadan beyniniz e, dile ciddi olarak alınmıyor. O yüzden gerçekten sosyalleşme önemli bir şey ve mutlaka e, kendinize arkadaş yapın.
Arkadaşlar, bu videonun hızlı olduğunu biliyorum, farkındayım fakat e, bahsettiğimiz konulardan bir tanesini anlatmamı e, daha ayrıntılı bir şekilde anlatmamı istiyorsanız lütfen söyleyin e, aşağıdaki yorumlar bölümünde ve mutlaka yapacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.